Yukarıda verilen ifadelerden iletişim ve konuşma adabına uygun olanların başına tik, olmayanların başına çarpı işareti koyulduğunda kaç tane tik olacaktır? Gereksiz sözler söylemek, iletişim ve konuşma adabına uygun değildir. Bizimle paylaşılan sırları saklamak, iletişim ve konuşma adabına uygundur. Birisi konuşurken sözünü kesmemek uygundur. Çok yüksek sesle konuşmak uygun değildir. Çünkü karşıdaki insana bağırıyormuş gibi oluruz. Konuşurken tatlı dilli olmak uygundur. Kaba ve argo ifadeler kullanmak uygun değildir. Çünkü kaba ve argo ifadeler kullanmak karşımızdaki kişiyi incitebilir. Bu yüzden de bizim cevabımız C şıkkı olacaktır. Çünkü üç tane tik işaretli ifademiz mevcuttur. Bilgilerden hareket aşağıdakilerden hangisi bir selamlaşma ifadesi değildir? Toplumda uymamız gereken kurallardan biri selamlaşma adabıdır. Selam, barış, esenlik, güven ve selamet anlamı. Selam aynı zamanda Allah'ın isimlerinden biridir. İnsanların birbirlerine karşı güzel söz söyleyip iyi temennilerde bulunmalarına selamlaşmak denir. İslam dinine göre selamlaşmak, insanlar arasında iyi ilişkiler kurmak veya var olan ilişkiyi güçlendirmek için önemli bir adımdır. Bundan dolayı selam, diğer insanlara karşı ilgi, sevgi, saygı ve nezaketimizi göstermenin en iyi yoludur. Eğer selam verdiğimiz kişi tanıdık birisi ise onunla tokalaşmak da geleneklerimizden biridir. Selamünaleyküm bir selamlaşma ifadesidir. Peygamber Efendimizin sünnetidir. Hayırlı sabahlar selamlaşma ifadesidir. İnsanlara karşı iyi temennilerimizi ifade ettiğimiz bir kavramdır. Merhaba, Hazreti Muhammed aranızda merhabalaşın diyerek merhaba demenin yani selamlaşmanın önemine vurgu yapmıştır. Ama gelsene demek selamlaşma ifadesi değildir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. Kültürümüzde selamlaşmanın bir adabı vardır. Bu adaba göre konuşmaya başlamadan önce selam vermek gerekir. Bunu İslam alimleri es-selam kablel kelam yani selam konuşmadan önce gelir şeklinde ifade etmişlerdir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin diye buyurmuştur. Birbirimize selam verirken genelde selamünaleyküm ifadesini kullanırız. Bize verilen bir selamı aynı şekilde karşılık vermek için aleykümselam ifadesini kullanırız. Daha güzel karşılık vermek için ise ve aleyna aleykümselam ifadesini kullanırız. Bu metinden hareketle selamlaşma adabı ile ilgili öncülerinden hangileri doğrudur? Küçük olanın büyüğe selam vermesi gerekir. Doğrudur. Yürüyen kişinin oturana selam vermesi gerekir. Doğrudur. Sayıca çok olan kişilerin az olanlara selam vermeleri gerekir. Yanlış. Sayıca az olanların çok olan kişilere selam vermesi gerekir. Dolayısıyla cevabımız B, bir ve iki olacak.
Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Konuşma adabına uygun davranmak dinimizin önemsediği bir konudur. Bununla ilgili Hazreti Muhammed güzel söz sadakadır buyurmuştur. Hazreti Muhammed konuşma adabı konusunda insanlara tavsiyede bulunmuştur. Evet, güzel söz sadakadır diyerek insanların birbirleriyle konuşurken güzel sözler konuşmasını tavsiye etmiştir. İslam dini insanların iyi ve sağlıklı iletişim kurmasına önem vermiştir. Evet, İslam dini iletişim ve konuşma adabı ile ilgili çeşitli tavsiyeler vererek insanların iyi ve sağlıklı iletişim kurmasına önem verdiğini ifade etmiştir. Hazreti Muhammed insanların birbirine güzel söz söylemesini istemiştir. Güzel söz sadakadır. Sadaka demek Allah rızası için yapılan iyilikler demektir. E, güzel söz sadaka olduğuna göre güzel söz söylemek Allah rızası için yapılan iyi işlerden bir tanesidir. Dolayısıyla insanların birbirine güzel söz söylemesini istemiştir. İslam dininde özel hayatın mahremiyetinin korunması istenmiştir. Bu özel hayatın mahremiyeti e, konuşma adabıyla ilgili değildir. Dolayısıyla D şıkkına ulaşmamız mümkün değil. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Bu tabloda yer alan bilgilerden sosyal medyada iletişimle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İnternet yoluyla iletişim kurarken uymamız gereken bir takım kurallar bulunmaktadır. Bu kurallardan bazılarını şöyle sıralamak mümkündür. Sosyal medya araçlarını on üç yaşından küçüklerin kullanması kanunen yasaktır. Sosyal medya bağımlılık derecesinde kullanmamalıyız. Sosyal ortamdaki ilişkilerimizde yüz yüze kurduğumuz iletişimde olduğu gibi gereken özeni göstermeli ve hassas davranmalıyız. Kişilerin fotoğraflarını onların izni olmadan yayınlamamalıyız. A. Çocukların zarar görmemesi yasalarla garanti altına alınmıştır. Evet, çünkü on üç yaşından küçüklerin sosyal medya kullanması kanunen yasaktır. B. Her alanda iletişim ve konuşma adabına uygun hareket edilmesi gerekir. Nasıl ki yüz yüze iletişim ve konuşma adabına uygun konuşmamız gerekiyorsa sosyal medyada aynı şekilde uygun konuşmamız gerekmektedir ve hassas davranmamız gerekiyor. Bu yüzden B şıkkına da ulaşabiliyoruz. C şıkkı özel hayatın gizliliği ve mahremiyetine dikkat edilmesi gerekir. Evet, kişilerin fotoğrafını onların izni olmadan yayınlamamalıyız. D. Saygın kelimeler kısa yazılarak saygısızlık yapılmaması gerekir. Hayır, saygın kelimeler işte doktor, sayın, e, profesör gibi kelimeler kısaltılarak yazılabilir. Yani doktoru illa doktor olarak değil bu şekilde yazabiliriz. Profesörü bu şekilde yazabiliriz. Normal kelimelerin kısaltılmaması gerekmektedir. Dolayısıyla D şıkkına ulaşılamaz. Metnin mesajından aşağıdaki atasözlerinden hangisi örnek olarak verilebilir? Peygamberimiz konuşma adabı konusunda insanlara bazı tavsiyelerde bulunmuştur. O, bir ortamda herhangi bir konu görüşüldüğünde ilk sözü büyüğe bırak, ilk sözü büyüğe ver diye buyurarak yaşlara saygı gösterilmesi gerektiğini belirtmiştir. Ayrıca o konuşurken gereksiz ve boş sözlerden kaçınılmasını, az ve öz konuşulmasını, hiçbir faydası olmayan ve zarar veren konuşmalardan uzak durulmasını tavsiye etmiştir. Peygamberimiz bu konuda her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin ya da sussun diye buyurmuştur.
A şıkkı Allah gümüş kapıyı kaparsa altın kapıyı açar. Yani istediğimiz bir şey gerçekleşmezse Allah daha iyisini gerçekleştirebilir demek istiyor. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. B. Altın anahtar her kapıyı açar. B şıkkındaki atasözde parayla çözülemeyecek hiçbir şeyin olmadığı anlamı yer almaktadır. D. Altın yere düşmekte pul olmaz. Yani değerinin kaybolmayacağı ifade edilmiştir. C şıkkında ise söz gümüşse sükût altındır. Yani sessiz kalmanın, sessiz durmanın, hayır ve güzel şeyler söylemeyeceksek susmamızın daha kıymetli olduğu ifade edilmiştir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Hacı Bektaş Veli'nin bu sözünü aşağıdaki atasözlerden hangisi örnek verilemez? Ayağa kalkacaksan iyi bir iş yapmak için kalk. Konuşacaksan hikmetli konuş. Oturacağın zaman da edepli otur. B şıkkı eğri oturup doğru konuşalım. B şıkkında durum ne olursa olsun doğru olanı, gerçek olanı konuşmamız gerektiği ifade edilmiştir. Dolayısıyla B şıkkı örnek olarak verilebilir. Çünkü konuşacaksan hikmetli konuş buyurulmaktadır. C şıkkı az söyle çok dinle. Konuşurken az ve öz konuşmamız ve karşımızdaki kişiyi dikkatli dinlememiz gerektiği ifade edilmiştir. D şıkkında bin düşün bir konuş, yani konuştuğumuz şeyleri söylemeden önce düşünmemiz gerektiği ifade edilmiştir. Ama A şıkkında akıl akıldan üstündür. Yukarıdaki Hacı Bektaş Veli'nin sözüne örnek olarak verilemez. Çünkü A şıkkında bir kişinin düşünemediğini bir başkasının düşünebileceği ifade edilmiştir. Yani B, C, D Hacı Bektaş Veli'nin sözüne örnek olarak verilebilirken A şıkkı verilemez. Bu ayet ve hadislerden çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Size yaptığınız zaman birbirinize olan sevginizi artıracak bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın. Oğlum, ailenin yanına girdiğinde selam ver ki sana ve ev halkına bereket olsun. A şıkkı selamlaşmaya mutlaka karşılık verilmelidir. Sadece birinci ayette buna değinilmiştir. Diğer hadislerde buna değinilmemiştir. C. Selamlaşma bereket kapılarını açar. Buna da sadece üçüncü hadis örnek olarak verilebilir. Diğer hadislerde bununla ilgili herhangi bir bilgi ya da yargı geçmez. D. Selamlaşma en önemli nezaket kuralıdır. Yani bununla ilgili de çıkarabileceğimiz ortak bir mesaj yoktur. Ama B şıkkına baktığımız zaman selamlaşma önem verilmelidir. Birinci ayette de selama karşılık verin. İkinci hadiste aranızda selamı yayın. Üçüncü hadiste de eve girdiğiniz zaman selam verin diyerek selamlaşmanın önemli bir şey olduğu ifade edilmiştir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacak.
Aşağıdaki tabloda iletişim adabına uygun kurallar ve bu kurallarla ilgili ayet, hadis örneği verilmiştir. Buna göre tablonun tamamen doğru olması için numaralandırılmış ifadelerden hangisinin yer değiştirmesi gerekir? bir. İnsanlarla konuşurken yalan söylenmemelidir. Müslüman dilinden ve elinden diğer Müslümanların güvende olduğu kimsedir. Bu eşleştirme doğrudur. Çünkü dilinden ve elinden diyerek bir Müslümanın hem söylediğiyle hem yaptıklarıyla diğer insanların güven duyulması gerektiği ifade edilmiştir. Yani Müslümanların doğru sözlü ve dürüst olması gerekliliği ifade edilmiştir. iki. İnsanlarla konuşurken onları kıracak ve üzecek sözlerden kaçınılmalıdır. Müminler kesinlikle kurtuluşa ermiştir ki onlar namazlarına derin bir saygı hali yaşarlar. Anlamsız, yararsız şeylerden uzak dururlar. Yani gereksiz sözler kullanmazlar. Lafı uzatmazlar. Anlatmak istediklerini net olarak anlatmaları gerekir anlamı taşımaktadır. Dolayısıyla iki yanlış bir eşleştirmedir. üç. Yerinde olmayan ve bir anlam taşımayan konuşmalardan uzak durulmalıdır. Kardeşine düşmanlığa varan tartışmaya girme, onunla kırıcı şekilde şakalaşma ve ona yerine getiremeyeceğin sözü verme. İnsanlarla konuşurken onları kıracak ve üzecek sözler söylememeliyiz anlamına gelmektedir. Dolayısıyla yanlış bir eşleştirme. dört. Bir ortamda herhangi bir konu görüşüldüğünde yaşlılara saygı gösterilmesi gerekir. İlk sözü, ilk sözü büyüğe bırak, ilk sözü büyüğe ver. Yani doğru bir eşleştirme. Dolayısıyla iki ve üçün yer değiştirmesi gerekiyor. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Bu görsel aşağıdakilerden hangisi örnek verilemez? Kimdir? Hanımefendi, beyefendi. Kırıcı davranışlardan uzak durur. B. Başkaları hakkında güzel konuşur. Evet, bu örnek verilebilir. İnsanlara karşı kırıcı olmadan, onları incitmeden konuşmamız gerektiği ifade edilmiştir. C. İnsanlarla karşılaştığında selam verir. Evet, selamlaşmak iletişim adabındandır. Dolayısıyla karşımızdaki kişiyi sevindiren, karşımızdaki kişinin önemli olduğunu hatırlatan, karşımızdaki kişiyi umursadığımızı ifade eden bir davranıştır. Dolayısıyla kırıcı davranışlardan uzak durmasını sağlar ve örnek verebiliriz. D. Ölçülü ses tonuyla konuşur. Örnek verilebilir. Ama A şıkkı insanların özel hayatını araştırır. Bu örnek verilemez. Çünkü özel hayat bizim mahremimizdir ve mahremimize iznimiz olmadan kimse dahil olamaz.